İYİ Parti Fethiye Belediye Başkan Adayı Behçet Saatcı, beraberinde ünlü oyuncu Erkan Petekkaya ve belediye meclis üyesi adayları ile birlikte AKUT Fethiye ekibini ziyaret etti. Sohbet havasında geçen ziyarette, İYİ Parti Fethiye Belediye Başkan Adayı Behçet Saatcı, AKUT'un önemine vurgu yaptı ve geçtiğimiz yıllarda uyumlu bir çalışma içerisinde olduklarını söyledi.
Ve gerçekten özellikle doksan dokuz depremden başlayarak çok ama çok özel e, görevler ifa ettiniz. Fethiye'deki çalışmanızı biliyorum, hep beraber yaptık ne yaptıysak.
Evet.
Allah var yani hiç o konuda helal hoş olsun.
Emeğiniz çok.
Ama e, sizler e, burada görev yapan evlatlarım da dahil hepiniz çok özel insanlarsınız. Niye? Siz e, bizlerin, bırakın bizleri, dünyayı beraber paylaştığımız canlıların hayatını kurtarmak için kendi canını tehlikeye atan kahramanlarsınız. Bu çok net. Yani sadece bizim için değil, dünyada yaşayan canlıların da hayatını kurtarmak için kendi canını tehlikeye atan insanlarsınız. O anlamda hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Ben de öyle.
Gerçekten. Yani bu çok özelsiniz.
Sizler çok özel insanlarsınız gerçekten.
Kolay. E, hep beraber başlayacağız. Bu anlamda yaptığınız ve şimdiden sonra yapacak olduğunuz çalışmalardan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. E, ben sizin bir parçanızım. Hep öyle baktım hadiseye. Buraya girince de sana söyledim, buranın kokusunu özlemişim dedim.
Evet. Ben iki bin on beş yılından beri AKUT üyesiyim. Ee, o dönemde yani bura iki bin on yılında kuruldu ve sizin çok büyük emekleriniz olmuş. Eski arkadaşlarımız daha iyi biliyorlar, Ramil Hocam, Tayfun. Çok büyük emekleriniz olmuş. O konuda bizler de sizlere minnettarız. Yani bunlar hep yerel yönetimlerle beraber yapılan şeyler. Onların sayesinde, onların desteğiyle, vatandaşın desteğiyle yapılabilen şeyler. Ee, vatandaşlar, biz her zaman onlar için varız. Yani bir canlının hayatını kurtarmak için her zaman varız. Onların da desteğini her zaman bekliyoruz. Ve görüyoruz da desteklerini. Biz de o yönden dolayı sizlere çok teşekkür ederiz.
yirmi yıldır da başkanımızı tanıyorum. Ee, on sekiz yıldır tanıyorum. Ee, Behçet Başkan'a çok güveniyorum. Önce başkan olarak sonra abi olarak onu çok seviyorum. Ee, Fethiye'nin zaten yarısını Behçet Başkan yaptı. En iyi o biliyor. Nerede boru var, nerede asfaltın altında <laughs> ne var, her şeyi o biliyor. Ee, beş yıldır, biraz önce kıyas dediniz. beş yıldır önce, beş yıldır gerçekten çok kötü şeyler oldu. İpin ucu kaçtı buralarda. Yani çok da ayrıntıya girmek istemem ama buralarda ipin ucu kaçtı yani. Çok göç aldı. Rant inanılmaz bir duruma geldi burada. Yani, yani elini kolunu sallayan bir yere çökmeye başladı. Denizler gitti. Her taraf restoran oldu. Koylardan bahsediyorum. Yani bir disiplinsizlik, böyle bir garip. E, ama bunda Fethiye halkının da bence biraz günahı, suçu var. Çünkü rant olduğu için olan kötü şeylere susuyor halk. Yani orada sintine boşaltıyorlar yüzdüğümüz yere ama orada restoranın sahibi bir şey demiyor para kazandığı için. Yani bilmiyorum, e, bir şeyler dağıldı beş senedir. Bence bunun toparlanması lazım. Bunu da işte Behçet abi gibi onun etrafında toplanan insanlar yapabilecek. Çünkü bu gönül işi sadece yani. Hani